Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft çekiyoruz. Geç olmuş la. Hemen yatak. Bu kadar da başlangıç değil. Şöyle bug olması için. Hani Minecraft'ta uyanır uyanmaz bug olursa zihnimiz açılır. Hem dediğim şeylere bakmayın. O kadar da yaptığı bu değil ki. Neyse o kadar da, neyse boş verin. Neyse neyse dediğime bakmayın ama. Şimdi arkadaşlar biz genişeceğiz falan. Ben sadece gittim uzaklara. Kil yaptım kendimi. Boşum. Bakabilirsiniz. Sandık falan hiçbir şey yok. Yukarısı sadece çit falan var orada. Şu sandık falan çit yok. Bir şey yok. Buradan çıkabilirsem evet. Yerlerde bir şeyler falan arayacağım. Oh. Uy. Birisi bana vuruyorsa. Ya yeter ya. Kafanı kırmamı mı istiyor? Gerçekten nasıl öldüğünü bilmiyorum. Neyse iyi ki burada doğuyorum. Şimdi onun işini ben bir bitireceğim. Görecek o. Merhaba. Yanarsın öyle ama. Ölüne ok atarım. Böyle ölüne ok atarım. Şöyle ok atarım öyle. Pat. Ağzına olur. Burada neler acaba? Hı? Takas falan. O kadar da olmazsa. Hı, iyiymiş. İki yıldızlı otel diyebilirim. Ahıra geldik. Hepsi benim atlarım. Buraya bir inek kaçmış. Onu okla öldüreceğim. Okla öldüreyim.
Üstüne çık. Beni sevmesi gerek bu. Üstüne çıkıp böyle yapmam gerek. Ben sevmedi. Sevmezsen sevme ya. Şeyler toplamaya çalışacağız. Atları açıp bırak. Bir tane falan. Hepsini alalım. Tam falan değil. Çünkü oyun çok zor. Zor yaptım oyunu. Çıkarsak kötü olur. Şöyle. Hı? Burada bir şey mi vardı? Yoktu sanırım. Atlar kim bilir evlenmiştir kendini. Ben dinlemeyin. Neyse. Ne yapıyorlar la burada? Bücü. Falan yapar bana, ben en iyisi kaçayım burada. Kedika, kedika, kedi. Sana vurayım da ne olacak ki? Olacağı buydu. Ölüm çıkaran. Ölüm çıkaran sıldan. Neredesin lan? Yine vuracağım. Çok eğlenceliydi. Aha. Bu iş görür. Okum yayım nerede benim? Yay yay. Yayım nerede? Sarı yatak iyiymiş. Bir şeyler yine de var burada. Çok elma olması çok iyi. Şey ne yapacağım ya? Şu yatağı da alayım. Burası da taştanmış ha. 3-4 tane yatak var. Oo. Ne yapacağım şunları ya? İyi çıktı iyi. Köylüler de iyiymiş ha. Yatakları almayayım. Gerek yok.
Çok sevdim, yine vuracağım. Çok iyi. Çıktığımızda bayağı yeriz. Başka bir şey var mı? Zaten benim evim. Yani. Bir dakika. Okey. Is good. Şimdi buradan çıkan burada bir şey yok. Ha, çan vardı. Zaten çalmıyor. Çan çalmıyor. Şeyler burada. Köyleri iyi çıkarıyormuş ha. Bekleye bekleye. Şurada bir maden yapmıştım. Meşale falan bulurum diye. Tamam. İki kapılı olan ev benim evim. Şöyle yapalım. Yeni koyarım. Yeni koyalım. Oraya olmuyor değil de şuraya mı koydum? Nasıl başardım acaba? Şuraya da bir tane koyayım. Neyse. Tamam. Şöyle sandığımızı şunlarla dolduralım. Arkadaşlar bu arada yeni bir video yapmam için 5 like gerek. Ya da kaç izlenme geçsin? Tabii ki de biliyorum ben. 25. Mesela 15 like geldi. 0 dislike falan geldi. Ama 1, 4, 5 mesela 15 falan izlenme var. 16. 25 gerek. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Sizi çok seviyorum ve bay bay.